81 ile genelge gönderildi. Kararlılık mesajı verildi. Bu yıl 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı pandemiye rağmen coşkuyla kutlanacak. 100. yıl için hazırlıklar yapıldı. Salgın koşulları da göz önünde bulunduruldu. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada kutlamalara ilişkin herhangi bir yasaklamanın söz konusu olmadığı vurgulandı. Son açıklama İçişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Çataklı tarafından yapıldı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları tek bir tören yapılması yerine salgınla mücadele şartları göz önünde bulundurularak gün boyuna yayılacak şekilde temizlik, maske ve fiziki mesafe kuralları gözetilerek çelenk sunma törenleri, evlerin cam ve balkonlarının şanlı bayrağımızla donatılması, çevrim içi etkinlikler, ses ve ışık gösterileri, mobil araçlarla ses ve müzik yayını gibi kutlama komitelerince belirlenecek program çerçevesinde vatandaşlarımızın sağlığını da koruyacak şekilde planlanarak coşkuyla kutlanacaktır.
Çataklı, 29 Ekim kutlanacak hem de coşkuyla dedi. Cumhuriyet sevgisini Atatürk düşmanlarından öğrenecek değiliz ifadelerini kullandı.